Aydın olmaz, az geri gel.
Benim ismim Muhammed Ali Rıza Öziş. Jandarma Terörle Mücadele Gazisi. Burası Karacasu Küçükdağlı Mahallesi Nacıpınar mevkii. sekiz aydan beri Karacasu Belediyesi'ne yol yapım çalışması istememe rağmen Karacasu Belediyesi birçok bahane üreterekten yolumu yapmadı. Ve ben yüzde doksan dört engelli bir insanım ve jandarma terörle mücadele gazisiyim. Ne bir gazi olaraktan Karacasu Belediyesi'nden bir saygı gördüm, ne de bir gazi olaraktan Karacasu Belediyesi'nden bir ilgi alaka gördüm. Sosyal medyada Aydın Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Özlem Çerçioğlu hanımefendiye e, bir paylaşımda bulunmamla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Özlem Çerçioğlu Başkanım on beş dakika içerisinde e, Aydın Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanı'na durumu e, bildirerek, talimat vererek e, Karacasu'ya ekiplerine gönderip buradaki yolun kaç metre uzunluğunda ve kaç metre genişliğinde olmasın talimatını vermiş ve bu yolumuz üç yüz elli metre uzunluğunda, dört metre genişliğinde, aşağı yukarı bin iki yüz bin dört yüz metrekarelik bir parke taş düşünüyoruz. Müteşekkirim Aydın Büyükşehir Belediye Başkanıma. Teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hakkını ödeyemeyiz. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız bir gaziye sahipsiz mi bırakacağız, bir gaziye yoluna mı yapmayacağız diyerekten bütün ekipmanlarını ve araç gereçlerini buraya yığarak bugün sabahleyin saat sekiz gibi başlayan iş bugün bu yol bitimiyle sona ereceğini söylediler. Teşekkürlerimizi borç biliyoruz.
Ben Ramazan Elmas.
E, bu, ya bu yapılan hizmetten dolayı Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı teşekkürlerimi sunarım.
Ne kadar süredir bekliyorduk bu yolun yapılmasını?
Birkaç senedir bekliyorduk yani.
Birkaç yıldır bekliyordunuz.
Bekliyorduk. Evet, kendi imkanlarımızla yaptık bu yolu. Beton döktük. O da bozuldu.
Açılması bozuldu.
Bozuldu ve birkaç aydan beri bekliyoruz yani bu yarın hepsine.
Ha bugün ha yarın yapılacak.
Yapılacak diye bekliyorduk.
Büyükşehir ekipleri nasip.
Nasip oldu ona, onlar
Teşekkür.
Geldi. Vallahi bir günde halletmiş. Bravo.
Teşekkür ettik yani. Hepiniz sizler için.